Önce sizleri tanıyalım. Suna Hanım kimdir?
İsmim Suna Apak. Evliyim. kırk üç yaşındayım. Aslında ben bu işe nasıl başladım? Biz ablamla başladık. Ondan sonra evlendim. Evlendikten sonra eşimle başladım. Ablamdan devir aldım.
dört yıldan beri sektörün içerisindesiniz aslında.
Evet. Evet.
Şimdi birazcık menülerimize değinmek istiyorum. Çünkü oldukça seçkin ve güzel, lezzetli menülerimiz var.
Evet.
Ürünlerimizi biraz tanıtalım izleyicilerimiz için.
Şimdi ürünlerimizi tanıtayım. Bu normal sade irmik helvamız sıcak. Çikolatalı olan soğuk oluyor. Bir de cennet çamurumuz var. O da soğuk oluyor. Ee, içinde süt, esmer şeker kullanıyoruz. Normal toz, toz şeker kullanmıyoruz. Ürünlerimiz bu şekilde. Ee, içeceklerimiz normal meşrubatlarımız var. Yazın limonatamız var, dondurmamız var. Yani bu kadar.
Oldukça güzel.
Evet.
Biraz ben cennet çamuruna değinmek istiyorum. Şimdi bu aslında Kilis'in kendine has özel bir tatlısı.
Evet.
Siz burada bunu tamamen helva ile beraber harmanlamışsınız.
Aynen. Evet.
Ama izleyicilerimiz arasında mutlaka bilmeyenler vardır. Nasıl yapılıyor? Biraz aktarır mısınız?
Vallahi aile dostumuz Elif Kurt kendisi yapıyor. Antep fıstıklarıyla yapıyor. Çoğunluk Antep fıstık. İrmiğimiz de var ama çoğunlukla Antep fıstığını değerlendirdik. Onun özü var. Mesela sade irmik helvasında sütümüz var, pekmezimiz var, esmer şekerimiz var. Çikolatalı da bitter çikolatası var normalde. Kakao yerine bitter çikolatası daha yoğun atıyoruz. Daha lezzet kattığı için. O var. Cennet çamurunda dediğim gibi yani cennet çamurunun Antep fıstık özelliği var. Sırf onunla yapılıyor.
Çok teşekkür ederim verdiğiniz kıymetli bilgiler için, güler yüzünüz ve hoş sohbetiniz için de.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Suna Hanım'la olan sohbetimizin sonuna geldik. Bugün sizlere Bursa Gemlik'ten seslendik. Çok güzel bir yerde konuğuz. Eğer ki sizin de yolunuz düşerse mutlaka buraya uğrayın diyoruz. Kışı ayrı, yazın ayrı, hepsi için ayrı ayrı bizim tatlılarımız var. Bizim turumuz devam ediyor. Bizimle yeni sektörleri tanımaya devam etmek için takipte kalabilirsiniz.